Merhabalar, Kuantum Hayat kanalıma hoş geldiniz. kırk günde mucizeyi yaşa. Bolluk ve bereket tekniği. İçimdeki kaynağı uyandırıyorum. Şu anda hayatında daha fazla bolluk, bereket ve akışa yer açmak istiyorsan doğru yerdesin. Bugün seninle kırk günlük muazzam bir bereket egzersizi yapacağız. Bu teknik sadece enerjiyi yükseltmekle kalmıyor, bilinçaltında yeniden kodluyor. Her gün sadece birkaç dakikanı ayırarak hayatına para değil, kaynak enerjisini de çekeceksin. Hazırsan başlayalım. Her gün seninle paylaştığım bir maddeyi okuyacaksın. Üç kez yüksek sesle, bir kez de içinden. Kelimeleri hızlıca değil, hissederek, yavaşça ve anlamlarını özümseyerek oku. Toplamda on tane maddemiz var. Her gün bir madde okuyacağız. on gün sonra başa döneceğiz. Böylelikle kırk gün boyunca bu döngüyü dört kez tekrarlıyor olacağız. Ve dipnot, eğer bir gün bile atlarsan başa dönmelisin çünkü bu bir enerji dizilimi. Bu yolculuğa niyet edenler ben bolluk bereketim şeklinde yorumlara yazsın. Ve böylelikle bereket frekansına geçelim. Her maddeyi özümsemeye dikkat edin. Ve başlıyorum. Birinci madde. Yaradan Allah. İnancınız neyse ona göre söyleyebilirsiniz. Sınırsız, bol ve her yerde var olan evrensel bereket kaynağıdır. Bu kaynak benim içimde bireyselleşmiş ve şekil bulmuştur. Benim gerçeğim bolluktur. İkinci madde. Zihnimi ve kalbimi içimdeki evrensel bilincin tüm iyilik ve güzelliklerin kaynağı olduğunu anlamaya tamamen açıyorum. Üçüncü madde. İçimdeki master'ın tek gerçek kaynağım olduğunu biliyorum. Zihnime yüksek bilinci aktarıyorum. Bu benim gerçek gücüm. Dördüncü madde. İçimdeki varlığın bolluk ve bereket enerjisi olduğunu biliyorum. Varlığım arttıkça içimdeki sınırsız akışı hissediyorum. Beşinci maddemiz. Para ya da insanlar benim kaynağım değil. Benim kaynağım içimdeki evrensel yaratıcı, zihnin sürekli var edici hareketleridir. Altıncı maddemiz. İçimdeki kaynak ihtiyaçlarıma ve arzularıma göre sürekli şekilleniyor. Bu nedenle karşılanmamış bir ihtimal dahi yok. Yedinci madde. Evrensel bilinç bereketi ifade eder. Benim tek sorumluluğum bu gerçeğin farkında olmak ve bereketin hayatımda oluşmasına izin vermek. Sekizinci madde. İçimdeki sınırsız kaynağın farkında olduğumda geçmiş ki yaratıcı, Allah'ın gücü, varlığın tatmin edici olduğunu biliyor. Bereket enerjisiyle akan yaratıcı akışın farkındayım. Şu anda akıştayım. Üçüncü maddemiz. Zihnimi bu dünyadan uzaklaştırıyorum ve içimdeki yaratıcıya yöneliyorum. Yaşamımın bereketini içsel varlığıma teslim ediyorum. Bu farkındalık hayatıma bereketin yüksek yolunu açar. İşte on madde size nasıl hissettirdi? Her cümle size nasıl bağlantı kurdu? Yorumlara Bekliyorum sizi. Bu kırk gün sadece para çekmek için değil, kendi içsel gücünü, gerçek kaynağını hatırlamak için tasarlandı. İçindeki master'ı uyandır. Bu yolculukta sana rehber olsun. Bu teknikle sadece enerjini değil, hayatının görünüşünü de, dönüşünü de etkileyeceksin. Ve unutma, sen ruhsal bir varlıksın. Bolluk senin doğanda var. Sadece hazır değildin. Şimdi evrene hazır hale geldin. Bu videoyu arkadaşlarına gönder. Bereket frekansında kal. Abone ol ve bildirimini aç. Çünkü bir sonraki video bereketin spiritüel sırlarını getirecek sana. Kendi bereket günlüğünü başlat. İlk sayfa bugün olsun. Yorumlara kırk günlük bereket yolculuğuna başlıyorum diye yazmayı da unutma. Teşekkür ederim benimle birlikte olduğunuz için. Bolluk bereket enerjiniz yükselsin. İçinizdeki master'a güvenin. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.